Herkese merhaba. Uzun bir aradan sonra bir Euroleague bülteniyle yeniden karşınızdayım. Tabi bu arayı topluluktan da sizlere bilgi verdiğim üzere sağlık problemleri nedeniyle vermek zorunda kalmıştık. 3,5 aylık bir ara sonrası yeniden ısınma turlarıyla başlıyoruz. Tabi bu süreçte video çekememiş olmamıza rağmen KATIL üyelerine seçimler aralıksız bir şekilde paylaşılmaya devam etti. Katılda keyifler gayet yerinde, hatta üst üste son 7 tekli seçimimiz orada kazandı. Harika gidiyoruz. Önceden hafta sonları ve diğer Avrupa Kupaları, Euro Cup, FIBA Şampiyonlar Ligi'nde içinde olduğu videolar oluyordu. Fakat şimdilik geri dönüşte sadece Euroleague videolar olacak. Tabi hafta sonu yerel ligler ve diğer Avrupa Kupası maçlarındaki seçimlerde yine KATIL üyeleriyle özel paylaşılacak. Sizler de kendinize uygun iki üyelikten birini seçerek aramıza dahil olabilirsiniz. O zaman daha fazla vakit kaybetmeden günün maçlarına geçelim. Bugünkü karşılaşmamız Anadolu Efes Barcelona. Mücadele saat 20.30'da başlayacak. Anadolu Efes üst üste 7 maç kaybettikten sonra son maçta iç sahada Virtus Bologna karşısında farklı kazanarak nefes aldı. Mücadele çok kararlı başlayarak ilk yarıdan maçı kopardılar. Aslında takımın yıldızı Shane Larkin'in çok etkisiz bir maç çıkartmasına rağmen Darius Thompson Euroleague kariyer rekorunu kırdı ve Elijah Bryant'tan da çok iyi katkı aldılar. Panathinaikos maçını kaçıran Tyrique Jones da oyunda olduğu bölümlerde iyi katkı verdi. Barcelona ise yaşadığı düşüş sonrası iç sahada üst üste aldığı galibiyetlerle yeniden çıkışa geçti. 4 maçlık bir galibiyet serisi yakaladılar. Son olarak Zalgiris Kaunas'ı farklı geçtiler kendi evlerinde. 6 farklı oyuncudan 8 ve üzeri skor katkısı geldi. Laprovitola'nın yokluğunda Dario Brizuela harika bir maç oynadı. Jabari Parker da son maçlarda çok formda. Anadolu Efes'te Erkan Yılmaz'ın sakatlığı sürüyor. Uzun süredir forma giymeyen Will Clyburn'un bu akşam oynama ihtimali var. Barcelona tarafında ise Alex Abrines ve geçen hafta çıkma üstünü kaçıran Laprovittola bu akşam yine forma giymeyecek. Ben iki takımın da mücadele hücumda etkili başlangıç yapmasını bekliyorum. Özellikle ilk yarıda yüksek skor görebiliriz. Önerim ilk yarı toplam sayı 81.5 üst olacak. Sıradaki maçımız Kızıl Yıldız Baskonya. Kızıl Yıldız Fenerbahçe ve Partizan karşısında aldığı kritik galibiyetlerin ardından hedefsiz Asvel deplasmanında kaybederek hayal kırıklığı yaşamıştı. Son maçta Milano deplasmanında hedef maçı farklı kazanarak play yarışına tutundular. Nemanja Nedovic'in maç içinde sakatlanması, Teodosic ve Yago dos Santos'un çok etkisiz kaldıkları mücadelede Rokas Giedraitis takımın hücumunu sürükledi. Reboundlarda da üstünlük kurdular. Baskonya ise Barcelona ve Monaco mağlubiyetleri sonrası son maçta iç sahada Olympiakos'u mağlup ederek moral buldu. Marcus Howard yine takımın hücumunu sürükledi her maç olduğu gibi. Chima Moneke ve Mike Costa ikilisinden de çok iyi katkı aldılar. Reboundlarda problem yaşamalarına rağmen rakibe çok fazla top kaybı yaptırdılar.
Kızılyıldız'a Nikola Topic'in yanı sıra son maçta sakatlanan Nemanja Nedovic de yaklaşık bir ay parkelerden uzak kalacak. Javonte Smart'ı kadroya kattılar. Baskonya'da da son lig maçında sakatlanan Chris Chiozza bu karşılaşmada forma giyemeyecek. Kızılyıldız ilk maçı 2 sayı farkla kaybetmişti. Bu maçı en az 3 sayı farkla kazanarak ikili avarajı da almak isteyecektir. Ben Kızılyıldız'ın taraftar desteğiyle beraber kendi evinde kazanacağını tahmin ediyorum. Maç sonu bir tercihim var. Bir sonraki maçımız Alba Berlin Bayern Münih mücadelesi. Alba Berlin son maçta Asvel deplasmanında farklı kazanarak bu sezon Euroleague'deki ilk dış saha galibiyetini almış oldu. Dengede giden bir ilk yarı vardı fakat ikinci devrede kurdukları üstünlükle maçı kopardılar. 5 farklı oyuncudan çift taneli skor katkısı geldi ki reboundlarda kurdukları üstünlük galibiyet için önemliydi. Bayern Münih ise iç sahada üst üste aldığı galibiyetlerle çıkışa geçtikten sonra Euroleague'de son 4 maçını kaybetti. Geçtiğimiz hafta çift maç fikstürünün ilk mücadelesinde iç sahada Real Madrid'e diş geçirememişlerdi. Son olarak da Fenerbahçe deplasmanında aslında beklediğinden çok daha iyi bir mücadele ortaya koymalarına rağmen uzatma sonunda teslim oldular. Alba Berlin'de Luis Olinde ve yeni transfer Martin Hermansson'un oynama durumları belirsiz. Bayern Münih tarafında ise Fenerbahçe maçını kaçıran Ibaka bu akşam forma giyebilecek. Son lig maçında süre almıştı. Alba Berlin alınan sonuçlardan bağımsız kadro kalitesi ve oyun olarak bana hiç güven vermiyor. Bayern Münih eğer play-in şansını sürdürmek istiyorsa hata yapmaması gerekiyor bu karşılaşmada. Maç sonu iki tercihim var. Sıradaki maçımız Olympiakos Maccabi Tel Aviv. Olympiakos'un 4 maçlık galibiyet serisi Barcelona deplasmanında sona ermişti. Son maçta Baskonya deplasmanında da kaybettiler. Aslında dengede giden bir ilk yarı vardı fakat ikinci devrede oyunun kontrolünü yitirdiler. Nikola Milutinov'un etkisiyle beraber reboundlar üstünlük kursalar da çok fazla top kaybı yaptılar. Alec Peters hiç devreye giremedi ki bu sezonki en kötü maçını oynadı diyebiliriz. Kötü bir sezon geçiren ve son iki maçta saha içi isabeti bile bulamayan Kostas Papanikolaou'nun bir an önce toparlanması gerekiyor ki Yunan oyuncu bu takımın kalbi diyebiliriz. Papanikolaou etkili oynadığında Olympiakos'un seviyesi de yukarı çıkıyor. Maccabi Tel Aviv Fenerbahçe karşısında aldığı küçük düşürücü yenilginin ardından Virtus Bologna'yı farklı geçerek moral bulmuştu. Son maçta Partizan deplasmanında da mücadeleye harika başlayarak ilk yarıda 24 sayılık farkı da yakalamana rağmen rakibin tarihi geri dönüşüne engel olamadılar ve kaybettiler. Bu karşılaşmada Euroleague tarihinde en büyük farktan geri dönülen maç olmuş oldu. 24 sayılık fark. Olympiakos'ta Mustafa Fall sakatlığı nedeniyle 3 hafta parkelerden uzak kalacak. Maccabi Tel Aviv tarafında Tamir Blatt'ın dönüşüyle beraber eksik oyuncu bulunmuyor. Olympiakos'un 11 galibiyeti var. Maccabi Tel Aviv'in ise 12 galibiyeti bulunuyor. İlk maçı Olympiakos deplasmanında kazanmıştı. Bu karşılaşmayı da kazanarak rakibiyle galibiyet sayısını eşitlemek ve ikili avarajı da almak isteyecektir. Olympiakos'ta Mustafa Fall önemli eksik olsa da Milutinov'un etkisi bu karşılaşmada Olympiakos için yeterli olacak bence. Ev sahibi ekibi galibiyete yakın görüyorum. Bugünkü son karşılaşmamız Virtus Bologna, Asvel. Virtus Bologna'nın geride kalan 21 maçta 14 galibiyeti var. Sezonu beklentilerin çok üzerinde bir başlangıç yapmışlardı. Üst üste 8 maçta 7 galibiyet aldıktan sonra geçtiğimiz hafta çift maç fikstürüne çıktıkları 2 deplasman maçında farklı kaybettiler. Bu sezon ilk kez üst üste 2 mağlubiyet almış oldular. Maccabi Tel Aviv karşısında kötü bir ikinci yarı oynadıktan sonra son maçta Anadolu Efes deplasmanında da ilk yarıdan havlu attı Virtus Bologna. Asvel ise 10 maçlık mağlubiyet serisine Zalgiris karşısında son vermesine rağmen koç Gianmarco Pozzecco ile yollarını ayırmıştı. Geçen hafta çift maç fikstürünün ilk mücadelesinde Kızılyıldız karşısında aldıkları galibiyetle sürpriz yapmışlardı. Fakat son maçta iç sahada ligin en kötü ekiplerinden Alba Berlin'e farklı kaybettiler. Dışarıdan 21 üçlük denemesinde sadece 2 isabetleri var. Virtus Bologna'da Devante Cacok sezonu kapattı. Ognjen Dobric ve Toko Shengelia da bu akşam forma giyemeyecek. Asvel tarafında ise Nando De Colo'nun sakatlığı devam ediyor. Ben Virtus Bologna'nın eksiklerine rağmen zayıf rakibi karşısında mücadeleye hücumda etkili başlangıç yapmasını bekliyorum. İlk yarıdan yüksek skor üreteceklerini tahmin ediyorum. Önerim Virtus Bologna ilk yarı 42.5 üst. Bu akşam Euroleague'de oynanacak 5 karşılaşmayı da sizler için yorumladım. Günün kuponları da KATIL üyelerine özel paylaşıldı. Sizler de günün kuponları ve tüm ayrıcalıklardan faydalanmak için KATIL'dan size uygun üyeliği seçerek aramıza dahil olabilirsiniz. Eğer hala kanalıma abone olmadıysanız tek tıkla kanalıma abone olup videoları da beğenmeyi unutmayın.